Bunlar gerçekse dünya sandığımızdan daha garip. Haritada görsen bile gerçekliğini sorgulayacağın yerler var. bir. Dünyanın en güzel şelalesinin olduğu köy, Faro Adaları, Gásadalur Köyü. Atlantik'in ortasında on altı dik uçurumla çevrili Gásadalur. iki bin dört yılına kadar buraya ulaşmanın tek yolu dağları aşmaktı. Köyün hemen kenarındaki Múlafossur Şelalesi, hiçbir nehre karışmadan okyanusa tek hamlede dökülür. Bugün burası manzarasıyla değil, hissettirdiği sonsuz yalnızlıkla viral. İki Dünyanın en büyüleyici kıyı şeridi, Navagio Gemi Enkazı Plajı, Yunanistan. Kayalıkların arasına gizlenmiş turkuaz bir cennet. Ortada paslanmış bir gemi enkazı, etrafında kusursuz bir manzara. Gidenler burayı dünyanın duvar kağıdı diye anlatıyor. üç. Dünyanın en uçurum kenarındaki köy, Rocamadour, Fransa. Bir kayalığın yüzeyine adeta yapıştırılmış bir köy düşün. Evler, şapeller ve sokaklar yüz yirmi metrelik dik bir uçurumun üzerinde yükseliyor. Gece ışıkları açıldığında manzara gökyüzüne asılmış bir şehir gibi görünüyor. İzleyen herkesin ilk tepkisi, bu gerçek olamaz. dört. Dünyanın en renkli doğa harikası Zangge Gökkuşağı Dağları, Çin. Dağlar bildiğin boyanmış gibi kat kat renkli. Turuncu, kırmızı, yeşil, sarı çizgiler milyonlarca yılın eseri. Fotoğrafları görenler bu bir rüya mı diye soruyor. beş. Dünyanın en izole adası Tristan da Cunha. En yakın kara parçasına iki bin dört yüz kilometre uzaklıkta. Buraya uçakla gidemezsiniz, sadece gemiyle, o da altı gün sürüyor. Adada suç yok, trafik yok, hatta otel bile yok. Modern dünyanın en uzak noktası burası. Bazen dünya hayal gücümüzden bile daha inanılmazdır. Keşfetmeye hazırsan anlatılmamışı takip etmeyi unutma.